Herkese merhabalar. Bizler bugün sosyal medyada sıklıkla karşımıza çıkan duru görülük, bilinçaltı okuma ve eski çağlara dayanan ocaklık hekimliğini konuşacağız. Konuğum Tuğba Yalnız'la birlikte. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Tuğba Hanım, ben eski çağlardan başlamak istiyorum biraz. Eski çağlarda var olan ocaklık ilmiyle özellikle başlamak istiyorum. Ocaklık ilmi nedir? Eski çağlarda bu nasıl ilerliyordu?
Ocaklık ilmi benim dedelerimden, yani kendi atalarımdan gelen bir ocaklık ilmi var. Eskiden insanları o zamanın hekimleri, manevi hekimleri diyorlarmış her daim onlara. Hekimlik yaparak, insanları okuyarak, şifalandırarak, ellerini sürerek bir şekilde insanları rahatlatma, hani hastalıklarını şifalandırma gibi böyle manevi hekimlik, manevi danışmanlık, manevi doktorluk yapılıyorlarmış çok eskiden.
Peki bu ocaklık ilmi duru görüyle alakalı mı? Yani nasıl